Dolabınızın önünde durup onlarca hatta yüzlerce kıyafetin arasından giyecek hiçbir şeyim yok diye düşündünüz mü? Ya da sürekli benzer kıyafetleri aldığınızı ama aslında sizi hiç yansıtmadıklarını fark ettiniz mi? Belki de hayalinizde veya arkadaşınızda harika duran bir kıyafeti kendiniz giydiğinizde aynı hissi alamadınız. Eğer bunları yaşadıysanız yalnız değilsiniz. Bu video sizi gerçek stilinizi keşfetmeye bir adım daha yaklaştıracak. Videonun sonunda yalnızca dış görünüşünüz için değil, kendinizi nasıl ifade ettiğiniz konusunda da daha fazla netlik kazanmış olacaksınız. Herkese merhaba, ismim Duygu. Bu kanalda imajın, stilin ve iletişimin inceliklerini konuşacağız. Eğer sen de kendini doğru anlatmak, hem imajınla, hem stilinle, hem sözlerinle iz bırakmak istiyorsan doğru yerdesin. Çoğu zaman kıyafetleri trendlere, anlık isteklere, başkalarının üzerindeki duruşuna ve hatta kampanyalara göre seçiyoruz. Farkında olmadan alışkanlıklarla giyiniyoruz. Ama stil bilinçli seçimler yapmaktır. Nasıl ki hayatımıza giren insanları seçerken trendlere, anlık isteklere veya başkalarının beğenilerine göre seçmiyoruz, aynı şeyi imajımız ve stilimiz için de yapmalıyız. Bu yüzden stilinizi keşfetmenin ilk adımı kendinizi keşfetmektir. Kendi stilinizi keşfetmek, iyi giyinmek veya kendinize yakıştırmaktan çok kişiliğinizi ve mesajınızı iletmenin bir dilidir. Piyasada birçok stil belirleme yöntemi var. Meyve vücut tipleri, Kitchener esansları, Gibbs sistemi, renk analizleri. Elbette bunlar yardımcı araçlar olabilirler ama stilinizi belirlemenin temelini oluşturamazlar. Çünkü bu sistemler size sadece bir çerçeve sunar. Ama stiliniz bir formülle başlamaz. Çünkü stiliniz sizinle başlar, sizinle biter. Yine vurguluyorum, size yakışan renkleri bulmak veya vücut tipinize uygun giyinmenin kötü bir yanı yok. Ben de bu sistemlerden sık sık faydalanıyorum. Ama asla stilimin temelini bunların üzerine kurmuyorum. Çünkü eğer bu sistemler iç dünyanızı yansıtamıyorlarsa, vermek istediğiniz mesajı ifade edemiyorlarsa her zaman eksik bir şey hissedeceksiniz. Bu kısmı çok fazla uzatmadan kendinizi daha iyi anlamanızı sağlayacak, böylece stilinizi bulmanıza yardımcı olacak ipuçlarına hazırsanız başlayalım. Daha kolay ilerleyebilmek için ben bu süreci üç kısma ayırdım. Birinci bölümde gerçek stilinizi keşfetmek üzerinde duracağız. İkinci bölümde hali hazırdaki mevcut dolabınızı inceleyeceğiz. Ve son bölümde de gerçek stilinizi, kendinizi iyi hissettiğiniz stilinizi günlük hayatınıza entegre etmenin yollarını keşfedeceğiz. Bunların hepsi tek bir videoya sığmayacağı için üçüncü bölümü bir sonraki videoya bırakıyorum. O yüzden bugün iki bölüm üzerinden ilerleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Önce aynaya bakıp kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Aynaya baktığınızda ne görüyorsunuz? Kendinizi birkaç kelimeyle ifade etseydiniz, bu kelimeler ne olurdu? Nasıl bir kadın görüyorsunuz? Anaç mı, karizmatik mi, güçlü mü, asi ruhlu mu, dayanıklı, empatik mi, zeki mi? Burada lütfen kendinizle ilgili gördüğünüz güzel özelliklere odaklanmaya çalışın. Elbette hepimizin zayıflıkları, güçsüzlükleri var ama benim burada sizden istediğim kendinizle ilgili beğendiğiniz, kendinizde güçlü gördüğünüz yönlerinizi fark etmeniz. Bu sorunun akabinde ideal halinizi düşündüğünüzde aklınıza neler geliyor? Olmak istediğiniz, kendinizi o şekilde görmek istediğiniz kişi kim? Nasıl biri? Ve nasıl bir stil bu kadını yansıtırdı? Eğer stilinizle bu kadını yansıtmak isteseydiniz, nasıl giyinirdiniz? Stiliniz hangi mesajı siz daha konuşmadan verirdi? Eğer bu sorunun cevabını bulmakta zorlanıyorsanız bir görselleştirme yapabiliriz. Bunun için gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Eğer stiliniz bir yer olsaydı, nasıl bir yer olurdu? Paris kafesi mi? Modern bir gökdelen mi? Sıcak ve samimi bir dağ evi mi? Hareketli bir sokak mı? Deniz kenarında bir villa mı? Zen tarzı bir Japon bahçesi mi? Gece ışıklarıyla parlayan bir şehir mi? Eski vintaj bir kütüphane mi? Karlı bir kulübe mi? Lüks bir restoran mı? Ya da gotik bir şato mu? Burada videoyu duraklatabilirsiniz çünkü bütün detaylara dikkat etmenizi istiyorum. Siz buraya adım atıyor olsaydınız üzerinizde neler olurdu? Nasıl davranırdınız? Ne giyiyor olurdunuz? Çantanız, ayakkabınız nasıl olurdu? Renkleri ne olurdu? Nasıl kokardınız? Kıyafetleriniz daha maskülen mi, daha feminen mi olurdu? Veya ikisinin birleşimi mi olurdu? Daha keskin hatlara mı sahip olurdu, yoksa daha akışkan mı olurdu? Kıyafetlerin size verdiği hissi düşünün. Şifon mu giyerdiniz, ipek mi giyerdiniz, yün mü giyerdiniz veya pamuklu bir şey mi giyerdiniz? Etek boyunuz, pantolon boyunuz nasıl olurdu? Nasıl bir çanta taşırdınız? Takılarınız neler olurdu? O mekanda kendinizi en iyi versiyonunuz olarak hissetmenizi sağlayacak ve sizi o mekanla bütünleştirecek ayrıntılar, detaylar neler olurdu? Dilerseniz bunları sadece hayalinizde de canlandırabilirsiniz veya bir kağıda yazabilir ya da ses kaydınızı alabilirsiniz. Ve orada kendinizin bir fotoğrafını çekin. Çünkü bu hayal ettiğiniz kişi sizin gerçek stiliniz. Bunu bitirdikten sonra ikinci bölümümüze geçiyoruz. Bu bölümde dolabınızın karşısına geçmenizi rica ediyorum. Dolabınızdaki bütün kıyafetlere göz atın. Dolabınızdaki bütün kıyafetlere bakıp hayal ettiğiniz kişiyi yansıtıp yansıtmadığını düşünün. Kıyafetlerinizin içinde nasıl hissediyorsunuz? Hayalini kurduğunuz kişiden uzakta mısınız, yakında mısınız? Hangi kıyafetler içinde harika hissettiniz? Veya aldığınız ama sonra pişmanlık duyduğunuz kıyafetler hangileri? Kendinizi en iyi hissettiğiniz kıyafetleriniz hangileriydi? Neden iyi hissettiniz?
Satın alıp daha sonra pişmanlık duyduğunuz kıyafetleriniz var mı? Neden pişman oldunuz? Uymak zorunda hissettiğiniz ama aslında sevmediğiniz moda kuralları var mı? Sahip olduğunuz kıyafetlerin kişiliğinizin hangi yönünü veya vermek istediğiniz mesajın hangi kısmını ifade etmediğini düşünüyorsunuz? Şimdi de size mutluluk veren, içinde iyi hissettiğiniz kıyafetleri bir tarafa, diğer tarafa da giydiğinizde sizi mutlu hissettirmeyen, aldığınız veya pişman olduğunuz kıyafetleri koymanızı istiyorum. Bu hem sizin daha kolay giyinmenizi sağlayacak, hem de kendi stilinizi keşfetmeniz için size yardımcı olacak. Bunu askıların bir yönü size bakacak, sevmediğiniz kıyafetleri de diğer yöne bakacak şekilde de yapabilirsiniz. Önemli olan neyi sevdiğinizi ve neyi sevmediğinizi keşfetmek. Lütfen bir anda sevmediğiniz kıyafetleri bir torbaya doldurup vermeyin. Çünkü kendi stilinizi bulmak da süreç isteyen bir şey. Acele etmek veya bir günde her şeyi değiştirmek zorunda değilsiniz. Kendinize zaman verin. Stilinizi bulmak zaman isteyen bir şey. İsterseniz bu süreçte tarzınıza ilham olacak, ideal stilinizi, gerçek stilinizi yansıtacak kıyafetlerle ilgili bir mood board oluşturabilirsiniz. Bunu Pinterest'te çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta stilini beğendiğiniz ve kendinize yakın bulduğunuz bir ünlü varsa onun da kombinlerini inceleyebilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda ideal ve gerçek stilinizi günlük hayatınıza entegre etmenin yollarını keşfedeceğiz. Bu süreçte sizi etkileyen bir şey varsa yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle güzel kalın.